Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İlk öncelikle size bugün dört tane para kazandıran uygulamayı tanıtacağım. İlk uygulamamız Money Whale. Yani uygulamamız bu arkadaşlar. Şöyle göstereyim, benim şu an hesapta bir lira doksan altı sentim var. Yani Türk lirasında eee, seksen sekiz lira desek şu an sekiz yüz altmış lira param var. on lira olduğunda arkadaşlar, hani on dolar olduğunda çekebiliyorum. Ama şöyle bir sıkıntısı var. <clears throat> Çektiğinizin yarısını veriyor. Nasıl yarısını? Mesela on dolar çekeceğim dedim. Şöyle göstereyim. Şurada on dolar. Çekiyorum ama benim hesabıma beş dolar yatıyor. Buradan Bitcoin falan hesabınıza da yatırabilirsiniz. Hani Paribu'daki Bitcoin hesabınıza da yatırabilirsiniz arkadaşlar. Bu parayı isterseniz hesaba. Ee, şimdi şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu an ben giriş sayfasındayım. Şuraya geleyim. Buradan arkadaşlar arkadaşlarınızı davet ediyorsunuz. Gene para kazanıyorsunuz arkadaşlarınızı davet ederek. Bakın şu, şu en altta from direct friends yazıyor şurada. Bu sizin davet ettiğinizden kazandığınız para. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Bir iyi yanı daha var. Siz davet ettiğiniz arkadaşlarınız geldi. Sizin arkadaşlarınız da başka arkadaşlarınızı davet ediyor mesela. Ondan da para kazanıyorsunuz. Hani sizin davet ettikleriniz başkalarının davet ettiği zaman siz yine para kazanıyorsunuz. Gelelim menüye arkadaşlar. Bu bir oyun. Oyun oynayarak para kazanıyorsunuz. Şurada yukarıda bonus var. Bonus paranız geliyor. Hani şuradaki oyun parası. Bakın beş yüz otuz dokuz bin milyon işte. beş yüz kırk milyon şu an. Bu oyun paranız arkadaşlar. Oyundan para kasıp işte böyle hayvanlar alıyorsunuz buradan. Hayvanları birleştiriyorsunuz. Level atlatıyorsunuz böyle. Level atlatarak kazanıyorsunuz. Arkadaşlar her beş level atladığınızda, yani şöyle göstereyim. Şu an mesela benim levelim on sekiz. Bakın şurada bir domuz var. Gördüğünüz gibi. Bu domuz yirmi olacak. Yani on beşte geldi bana. yirmi olduğunda benim şu gelecek bana. Limited Time Divide While. Bu beş dakikadan on beş dakika arası ekranda burada boş kutulardan birine geliyor arkadaşlar. Bu geldiği zaman mesela bakın şu an benim param yetmiyor. Buraya bastığım zaman şöyle göstereyim bakın. Şuraya bastığım zaman bunu hayvan almak istiyorum. Param yetmiyor. Bana diyor ki reklam izle bak. Şurada hakkınız oluyor. Benim şu an hakkım yok. İzledim. Buradan reklamı izliyorsunuz arkadaşlar. Her izlediğiniz reklam başına size para veriyor. Buradan paranız artıyor. Daha uygulamayı bir sürü göstereyim. Hani çoğu yerden para kazanıyorsunuz arkadaşlar. Amaç şuna ulaşmak. Şu kırmızı baline. Buna ulaştığımız zaman her reklamdan adam ne kadar kazanıyor? Mesela on dolar kazanıyor bir reklamdan izlediğin zaman mesela. Sen izlediğin zaman adam on dolar kazanıyorsa bunun yüzde yirmisini sana veriyor. Yani on dolar değil iki dolar. yüz dolar kazanıyorsa yirmi dolarını sana veriyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar amaç buna ulaşmak.
Burada işte <clears throat> oyun açıkken oyun parasını gösteriyor burada. Kazandığınız oyun parası. Kapalıyken bu. Açıkken bu. Hani ekran açık durursa her zaman böyle hayvanlara para kazanırsınız. Daha çok level atlayarak daha çok para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Buradan hediyeleriniz geliyor şimdi. İlerledikçe bakın mesela benim şu an sıfır birde. Şuradan mesela kırmızı balineye ulaşamadınız diyelim ki. Bakın yukarıda da doluyor. Level atlatarak ulaşamadınız. Benim şu an dört nokta iki yani yüzde dörtte. yüzde dört gitmişim ben. Buralar ilerliyor. Bakın ben Aries'teydim. Ödüllerimi aldım oradan. Şu an Taurus'a geldim. Buralardan da para alıyorsunuz. Bakın bu aşağıdaki hediye kutularından da para alıyorsunuz açarak. Burası ilerledikçe, şu en alttaki kısım ilerledikçe kilometre arkadaşlar para kasıyorsunuz. Her yerden para veriyor. Gelelim şimdi arkadaşlar ikinci uygulamamıza. İkinci uygulamamız Storm Gain. Yani kripto para madenciliği arkadaşlar. Nasıl bir şey? Hemen açılsın uygulamam. Size hemen göstereyim arkadaşlar. Para yatırıp yatırım da yapabilirsiniz arkadaşlar. Güvenilir bir uygulama. Para da yatırıyor. YouTube'dan araştırabilirsiniz. Benim şu an göstereceğim bütün uygulamalardan para alabiliyorsunuz. Mesela aşağıda yatırım. Uygulamanın bir güzel yanı daha var. Uygulama Türkçe. Hani buradan Ethereum, Bitcoin falan alabiliyorsunuz. Ama bundaki sıkıntıyı da söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi buraya daha fazlaya geliyoruz. En sonunda bakın. Daha fazlaya geldiğinizde kripto madencisi var. Buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Şu an benim etkin. Şu an benim dört nokta yirmi dört dolarım var. Bakın şurada kalan zaman diyor. üç saat kırk dokuz dakika sonra benim uygulama, bu uygulamayı arkadaşlar şurada etkinleştir oluyor, tamam mı? Şurada şu an bu işlem yazan yerden, şurada geçen yazıların olduğu yerde etkinleştir oluyor. dört saatte bir uygulamaya girip etkinleştire basıyorsunuz. Çıkıyorsunuz. Madencilik yapıyor. Kazım yapıyor. Hani gördüğünüz gibi. Buradan arkadaşlar şu an benim dört dolarım var. on dolar olduğunda gene parayı çekemiyorsunuz. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Adam size diyor ki bu on doları çekemezsin. Bu on doları geleceksin, o on dolarla çevrim yaptıracaksın, onu çevirttireceksin. Yatırım bölümüne geleceksin, o on dolarınla burada yatırım yapacaksın arkadaşlar. Mesela benim şu an on dolarım var. Ben neye basmak istedim? Bitcoin'e. Ben bu on dolarımı Bitcoin'e bastım. Ertesi sabah kalktım. Kalktığımda bir baktım buradaki benim o on dolarım olmuş otuz dolar. yirmi dolarını çekebiliyorum arkadaşlar. O oyunda senin yaptığın on dolar gene oyunda kalıyor. yirmi dolarını çekebiliyorsun. Hani burada kazandığını çekemiyorsun arkadaşlar. Şuradaki on doları çekemiyorsunuz. O on doları unutun. Yatırım yaparak yirmi dolar kazanıyorsunuz. O yirmi doları çekebiliyorsunuz. Tam yatırıyor. Sıkıntı olmuyor. Gelelim üçüncü uygulamamıza. Bunlar Chrome'dan arkadaşlar oyunlarımız. Bu sitemizde pratevins sitesi arkadaşlar. Benim şu an hakkım dolmuş. Ben size şimdi uygulamayı tanıtacağım. Reklamlar geliyor, kusura bakmayın.
Arkadaşlar mesela benim şu an ben yirmi dokuz dakika sonra benim şeyim gelecek. Bakayım on beş dakika sonra şurada Gold Coin yazıyor bakın. <clears throat> Siz uygulama ilk girdiğinizde arkadaşlar şöyle göstereyim. Şunu bir şuradan alayım şuraya. Çok reklam çıkıyor arkadaşlar burada. Şu an benim burada yirmi dolarım var. Arkadaşlar iki günde yaptım. İster inanın. Hatta iki gün bile değil. Ben dün öğlen başladım. Bugün saat şu an iki arkadaşlar. Dün on ikide falan başladım. Yani tam bir günde yirmi dolar yaptım. Daha bugün hani yapacağım var. Hani şöyle diyeyim. Tam iki günde on beş on beş desek bir günde, e, şey bir günde yirmi dolar desek iki günde kırk dolar altmış dolar olduğunda çekebiliyorsunuz. <clears throat> Arkadaşlar sayfa normalde İngilizce, telefon Türkçe'ye çeviriyor direkt. İşte tekerlekler, tavsiyeler, mürettebat, teklifler falan. V I P üyelik alıyorsunuz arkadaşlar. Onu da göstereceğim. Şimdi hakkınız bitti. Çevirme hakkınız bitti. Bakın şurada altın parayla çeviriyorsunuz. Sayfaya ilk üye olduğunuz an, an size yüz altın parası veriyor buradan çevirme. yüz altınını kullandın. İşte yirmi dolarını kazandın. Sayfa diyor ki daha bitmedi arkadaşlar. Bakın şurada bilet var mesela. Bilet var, şakacı var. Biletlerin burada birikiyor arkadaşlar. Çekiliş oluyor. Bakın mesela dünkü çekilişte iki yüz doksan üç lira, şey iki yüz doksan üç dolar kazanmış. Bu sayfada dolar üstünden arkadaşlar. Benim şu an çekilişe on altın var. Burada en yükseği yapmaya çalışıyorsunuz. Hani o da şurada bakın bilet çıkıyor. Sana diyor ki art arda üç tane joker getir. Sana bin tane şundan verelim. Yani şu on altı ya arkadaşlar, bunu bin yapıyor. Yani şuradaki jokerden arka arkaya üç kere getireceksin. Araya hiçbir şey girmeyecek. Bu yarışmaya katıldım ben şu an mesela. Direkt kendisi katılıyor zaten. Kazanırsam iki yüz on dolar alacağım. Sonra dedik ki ben bu parayı çekmek istiyorum. Tıkladım arkadaşlar. Sana diyor ki yüz dolar. Yaptın mı? Yaptım. Şimdi benim V I P üyeliğim var arkadaşlar. V I P üyeliği de göstereceğim. Sana diyor ki PayPal'dan çekersen eksi on ücret keserim. Yani yüz lirada on dolarını keser arkadaşlar. <clears throat> Yani sana doksan dolar yatırır. Skrill çektin aynı WebMoney, işte ödeme yapan kişi falan filan. Ben bir şey olduğum için şu an bunlar da bende bedava yazıyor gördüğünüz gibi. Ben dedim ki Dogecoin almak istiyorum. Ben bu parayı Dogecoin hesabıma yatırmak istiyorum. Buradan Dogecoin şeyini giriyorsunuz arkadaşlar, adresinizi. Direkt size yüz doları buradan yatırıyor. Premium mu alacaksınız arkadaşlar? Onu da göstereyim. Buraya tıklayıp şöyle bakın. Yukarı geldiniz. En sağ üstte böyle hesap resmi var. Buraya tıklıyorsunuz. V I P statüsü diyor. V I P statüye tıklıyorsunuz. Oyundaki parayla alıyorsunuz arkadaşlar bunu da. Benim şu an beş saatim kalmış. Bittiğinde bir daha alacağım. Bakın şuradaki sizin yirmi dolarım var şu an. Mesela benim V I P rozetim var.
Geldim buraya, V I P almak istediğinizde size burada çıkacak menü. V I P menü almak istediğinizde burada menü çıkacak arkadaşlar. İşte hangisi size uygun geliyorsa oradan V I P alıyorsunuz. Şuradaki bakın yirmi yazıyor ya. Benim yirmi dolarım var. Buradaki dolarla alıyorsunuz arkadaşlar. O dolarla iki dolar mı üç dolara mı ne? on iki saatlik V I P do-, şey alıyor. yirmi dört saatlik V I P'lik alıyorsunuz. Daha şey geliyor. Diğer sitemize geçelim arkadaşlar. Ee, dördüncü bakın. Bugün size dört tane tanıtacağım. Yani dördüncüye geçiyoruz. Bu da ojooo wad arkadaşlar. Reklam izleyerek para kazanıyorsunuz. Şimdi ben hepsini tamamladım. Gördüğünüz gibi. Kayıt oluyorsunuz. Kayıt olduktan sonra arkadaşlar hemen diyelim ki kayıt oldunuz. Size direkt bu menü geliyor. Hemen buradan tıklanan ilan ödemeleri falan var işte. Sayfa Amerikan sayfası arkadaşlar. Telefonunuz Türkçe'ye çeviriyor. Burada diyor ki işte bu reklamı izlediniz diyor mesela sıfır nokta iki ile iki dolar arası para kazanırsın diyor şu reklamda. Mesela öyle arkadaşlar. Burada zaten aşağıda fiyatları yazıyor size. Şu kadar para kazanacağınız, bunu izleyin şu kadar. Buraya da direkt para kasabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Uygulamaların linklerini açıklarda vereceğim. Arkadaşlar çok güzel uygulamalar var. İndirin, para kazanmaya başlayın. Hepsi güvenilir site, hepsinin parası veriyor arkadaşlar. İnternetten araştırabilirsiniz. Hepsinin kanıtı var para verdiğine dair. Like atıp abone olmayı unutmayın. İyi günler.